Evet, şimdi çok önemli bir video yapacağım burada. Motosiklet kullanacaksanız, motosiklet hevesliyseniz bu videoyu kesinlikle izlemeniz lazım. Çıkarılması gereken motosiklet ekipmanları. Çok önemli. Öncelikle dur şunu şöyle yapayım biraz. Ah. Çok yoruldum. Yoldan geldim. Evet. Öncelikle kask. Ah. E kaskın içinde bir baf. Ve ağzınızda bir baf daha. Ve şeyiniz yoksa neydi o? Ama adı neydi ya? Şey var ya. Ay. İnterkomunuz yoksa da müzik dinlemek için kulaklık. Ama aa, çok acımış. Bu normal kulaklıklar çıkıyor diye kaskı tak takıyorsun. Kaskı takarken çıkıyor. O yüzden ben de bu Philips ya da X markası neyse artık bu şu kulağın arkasına geçen zımbırtılardan alıyorum. Aldım yani. O da kulağı ağrıtıyor çünkü kask baskı yapıyor uzun yolda. Oh, çok yoruldum. Kaç gündür yollardayım. Belim her yerim ağrıyor. Bu o yüzden önemli. İnterkom alan ama siz. Müzik. Şimdi benim üstümde niye yağmurluk var? Hava sekiz derece falan da aslında ama gecenin soğuğuyla birlikte sekiz derece motosiklete binmek için soğuk bir hava uzun yolda özellikle. Şehrin içinde çok hissetmezsiniz. Yani dur kalk dur kalk, hızlardaki değişim ısıdaki değişimi de yaratır. Yani ısıda değişim yaratır. Şehirde duruyorsun, kalkıyorsun falan ya da kısa gidiyorsun maksimum. Uzun yolda artık saatlerce belli yüksek süratlerde o soğuk vura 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 çok üşütüyor. Ben de çok üşüdüm haliyle. O yüzden rüzgarı kesmesi açısından yağmurlu, yağmurluk çıkartılmalı. Çıkartamıyorum. Ben bu yağmurluğu Decathlon'dan aldım. Ucuz. Hiç de yağmur mağmur da geçirmedim o zamana kadar. Bisiklet yağmurluğu. Sonrasında bir deri yelek ve deri yeleğin altında, bu ayrı bu arada. Bu yeleği neden giydim ben? Normalde çok yelekli motorcu değilim ama kalın olsun diye iyi de oldu. Göğüse gelen soğuğu biraz daha azaltıyor. Sonra altına korumalı montumuz. Aa, Oy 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 oy. Nasıl her yerim ağrıyor. Nasıl her yerim ağrıyor. Turu bitirdik bu arada. Güzel videolar çıktı. Yayınlarım yakında. Ah. Ve bir bot. Genelde motosiklet botu giyerseniz iyi olur. Ben postal giyiyorum. Siz motosiklet botu giyin. Ama ben postal giyeyim. Siz benim yaptığımı yapmayın. Postallarım bildiğin operasyonel askeri postal. Bunlar yazlık. Kışın karda üşütmeselerdi zaman zaman motorda giderken buralarımdan rüzgar aldığımdan dolayı, hava aldığımdan dolayı ayağımı bu seyahat boyunca çok üşüttü. Yazlık bunlar ama kışlıklar olsa üşütmez. Çünkü hava almıyor bunlar. Ah. Ne? Geleceğim geleceğim ilgileneceğim seninle. beş altı gün yalnız kaldı hayvan. İlgilenmek lazım. Maması çüş. Mamasını suyunu ev koy. Posta. Yağmurluğun altı. Özellikle dizler çok üşüyor hocam. Dizler de çok önemli. Ben bir sezonda mahvettim kendimi. Bana dediler ki eksi on dörtte motora binme. Yapma etme. Yok dedim, ben bineceğim. Bindim gördüm. İşte sürekli dizlerim ağrıyor. Ve hala da buna karşı doğru düzgün bir önlem almıyorum. Bu yolculuklarda dizlerim çok üşüdü. Muhtemelen yaşlanınca bugüne çok küfredeceğim. Bitti mi sandın? Tabii ki de bitmedi. Bir adet korumalı pantolon. Heh. Onu da çıkartıyoruz. Pantolon. Anam, anam. Çıkmıyor ki. Ah. Bir adet yün çorap. Yün çorabın altında bir adet spor çorabı. Ve bunun eşleri. <laughs> Evet. Çok kokmuş şu çoraplar. Çok kötü olmuş. Dur seveceğim seni. Bitmedi. Bir adet Forerider'dan zamanında aldığım içlik. Oh, Bunun önü sözde rüzgar geçirmez. Şöyle değişik bir yapısı var. Arkası böyle bildiğin naylon gibi bir şey. Pek bir işe yaramıyor bu. Bunu söyleyeyim. Ya seveceğim, seveceğim ya. Seveceğim, tamam. Şimdi hep beni alerji edeceksin zaten. Oh. Oh. Kediyi götürmüyoruz. Götürsek çıkarıldık şimdi üstümüzden, git. Evet. Bir adet polar. Polar giyiyorum ben. Başka bir şey de giyebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci içlik. Hop. İkinci içlik önemli. Şimdi beni orada sansür olduğundan dolayı çıplak görüyor olabilirsiniz. Ama o bir don. En önemlisi hocam don. Ekipmanlarınızı giyin. Güzelce giyinin. Motosiklete çıplak binmeyin. Motosiklette üşümeyin. Kaza yapmayın. Dikkatli olun. Sevgiler. Tişörtü çıkartmayı unutmuşum. Onu da çıkarttım. Abone olun demeyi unutmuşum. Abone olun, likelayın.
Anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandım ela gözüne.